Covid on dokuz Türkiye platformu, TÜBİTAK'ın kurduğu Covid on dokuz Türkiye platformu altında yedi farklı aşı adayı, on farklı ilaç çalışması devam ediyor. İşte bu aşı adaylarından bir tanesi de Hakan hocamızın, e, başından beri liderliğini yürüttüğü adenovirüs temelli aşı. E, sizin de söylediğiniz gibi bu aşılar, e, Rusların Sputnik aşısında ya da İngilizlerin AstraZeneca aşısında kullanılan, e, zararsız bir virüsü, e, vektörlerle, e, adenovirüse karşı etkili olacak, bağışıklığı geliştirecek, e, bir sisteme dönüştürmekten, e, basitçe geçiyor. E, Hakan hocamız gerçekten insanüstü bir gayretle bu dönemde çalışıyor. Biraz önce, e, ne kadar, e, bu aşının pilot üretim yapıldığı tesis, e, Tekirdağ'da ne kadar orada kaldığını sordum. doksan beş gün bir fiil orada çalıştığını bana söyledi. Gerçekten insanüstü bir gayretle bilim insanlarımız bu dönemde çalışıyorlar. E, adenovirüs temelli aşımızın dünyadaki diğer, e, bu teknolojideki aşılardan elbette farklılıkları var. E, mesela hocamızın aşısı virüsün dört proteinini de, e, kapsayacak şekilde, e, tasarlanmış bir aşı. Dolayısıyla bu manada daha etkin olacağını düşündüğümüz bir aşı. E, burada hocamızın tercih ettiği adenovirüs, e, e, bu virüs de, e, daha az, e, zararlı ya da insana hiç zarar vermeyecek, dünyada kullanılan diğer adenovirüslere göre daha avan-, avantajlı bir, e, e, virüsü tercih ettiğini, e, hocamızın biliyoruz. E, tabii burada ne aşamadayız? E, burada pilot üretimlerimizi biz Türkiye'de G M P şartlarında yerine getirdik. T İ T C K'ya hocamız başvurusunu yaptı. İnşallah önümüzdeki hafta T İ T C K'dan bunun insan denemelerinin başlamasıyla ilgili sonucun çıkmasını bekliyoruz. Eğer sonuç çıkarsa, e, Türkiye'de, e, iki tane inaktif, e, aşı adayı, bir tane V L P temelli aşı adayı ve dördüncü insan denemelerine başlayan aşı türü olarak da adenovirüs aşımızın insan denemelerine başlamış olacağız. Tabii bizim burada devlet olarak hedefimiz, e, sene sonundan önce Türkiye'nin kendi yerli ve milli, e, teknolojileriyle geliştirdiği aşısını üretebilmesi. E, şu andan bugünkü takvime baktığımızda, aşı adaylarımızın faz çalışmalarına baktığımızda eğer yeteri kadar gönüllü bulabilirsek ve faz sonuçları, faz bir, faz iki ve faz üçte, e, aşı adaylarımızın sonuçları başarılı olursa biz, e, sene sonundan önce inşallah sonbahar gibi, e, Türkiye'nin yerli ve milli aşısını elde edebileceğimize inanıyoruz. Bu tabii farklı teknolojiler çalışıyoruz. Burada en verimli aşı adayımız hangisi olacaksa, Ee, en pratik, en güzel sonuçları veren aşı adayımız hangisi olacaksa tabii ki seri üretimde hangisinin tercih edileceğiyle ilgili Sağlık Bakanlığımızın bir karar vermesi gerekecek. Ama e, vatandaşlarımıza şunu söyleyebiliriz. Dünyada çalışılan bütün teknolojilerde bizim bilim insanlarımız da e, aşı çalışmaları yapıyorlar. E, bunun yanında dünyada denenmemiş teknolojilerde de bizim çalışmalarımız var. İnşallah biz sene sonundan önce belki Hakan hocamızın e, aşısı, belki e, inaktif e, aşı adayımız, belki V L P temelli aşı adayımızdan bir tanesinde mutlaka başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz. Ben tekrar hocalarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Bakınız bayram gününde yine laboratuvarındalar. Burada çalışmalarına devam ediyorlar. Bütün aslında platform altındaki hocalarımız bugün laboratuvarlarındalar, üretim tesislerindeler. Yeter ki Türkiye kendi aşısını üretebilsin. Hem Türkiye'ye hem de insanlığa şifa olabilecek böyle bir başarıyı yakalasın diye büyük gayret gösteriyorlar. E, tabii şu anda Faz bir ve Faz iki çalışmaları planlanan aşı adaylarımızda e, gönüllülerle ilgili bir sıkıntımız yok. Faz üç aşamasına geçeceğiz. Burada yaygın yedi bin, on bin, on beş bin gönüllüye ulaşmamız gerekiyor. Bizim de bu işe gönüllü olmuş olmamız, televizyonlarda bu, e, bu işten bahsetmiş olmamız, yeni klinik araştırma merkezlerinin açılmış olması vatandaşlarımızda da e, gönüllülük şuurunu arttırmış vaziyette. Bize telefonlar geliyor, TÜBİTAK'a telefonlar geliyor, Ankara Üniversitesi'ne telefonlar geliyor. Biz de Türkiye'nin yerli ve milli aşısında gönüllü olmak istiyoruz diye. İnşallah salgının seyriyle tabii ki e, irtibatlı olacak şekilde gönüllü bulmakta ben sıkıntı çekmeyeceğimize inanıyorum. E, biz bu süreçlerimizi çok şeffaf ve bilimsel götürüyoruz. Bütün hocalarımız yaptıkları çalışmaları hem e, dünyaya bildiriyorlar. E, bununla ilgili e, web sitelerinde çalışmalarını yayınlıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü ile irtibatımız var. Çalışmalarımızla ilgili onları bilgilendiriyoruz. Biz inşallah bu e, gayretler sonucunda ve gönüllülerle bu işi başarmamız sayesinde inşallah aşımızı geliştireceğimize inanıyoruz.